Bismillahirrahmanirrahim. Nişanlılık sürecinde nikahlanmak, nikah kıymak doğru mudur? Kıymetli kardeşlerim, bizim toplumumuzda evliliği üç kademede uyguluyoruz. Yani genelde bu şekilde uygulanıyor. Söz, nişan, akabinde ise düğün olarak icra ediliyor. Tabii bunun dini olarak bir karşılığı söz konusu değil. Yani dini olarak istenilir, zaman belirtilir ve düğün yapılır. Fakat toplumumuzda bu nişanlılık sürecinde özellikle taraflar birbiriyle görüşsün diye dini nikah kıyılmaktadır. İslami hassasiyeti olan, muhafazakar olan bir aile bu hassasiyeti sergileyerek aman çocuklar harama düşmesin, işte konuşuyorlar, görüşüyorlar, bir yere gezmeye gidiyorlar, işte günaha düşmesinler diye nikah kıyılıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, biz bunu asla ve kat'a tavsiye etmiyoruz. Mahmud Efendi Hazretlerimiz resmi nikah olmadan dini nikahın kıyılmasını asla tavsiye etmezdi. Ayrıca dini nikahında düğüne kısa bir zaman dilimi içerisinde kıyılmasını tavsiye ederdi. Yani düğüne diyelim ki var bir sene, bir sene önceden nikah kılıyor. Bunu tavsiye etmezdi. Düğüne yakın olmasını tavsiye ederdi. Ve emin olun bunun gerçekten birçok hikmetleri ve birçok da özellikle kadını düşünen noktaları söz konusu. Bizim kurulumuza gelen birçok sorudan birisi de bu konu. Nişanlılık sürecinde taraflar görüşmek için nikah kıyıyorlar, sonra anlaşamıyorlar, ayrılıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Bazen nikah kıyıldığı unutuluyor. Kadın gidiyor, başkasıyla evleniyor. Geçiyor aradan 20 sene, hocam ben önceden böyle bir şey yaşamıştım, benim şimdi nikahım var mı? Sizin ikinci kıydığınız nikah maalesef geçersizdir. O nişanlılık sürecinde kıydığınız nikah geçerli. 20 senelik evli olduğunu zannettiğiniz o nikah Allah katında geçersizdir. Ben ne yapacağım şeklinde ciddi sıkıntılara düşülüyor arkadaşlar. Artı bu süreçte belirli sıkıntılar oluyor ve bu sıkıntılardan sonra diyelim ki yüzük atılıyor, ayrılma söz konusu oluyor. Bazen erkek tarafı kadına zulmetmek için kasıtlı boşamıyor. Dinen boşamıyor. Çünkü yetki erkekte ya, dini anlamda boşama yetkisi. Bu sefer de kadına zulmetme gibi bir durum var. Kesinlikle erkeğin bu yaptığı caiz değildir zaten. Ama böyle bir durum da söz konusu olabiliyor. O yüzden biz nişanlılık sürecinde özellikle kadını korumak adına lütfen nikah kıymayın, görüşmeyin. İslam'da flört diye zaten bir durum yok. Zaten insanlar nişanlılık sürecinde bu evlilik konuşmalar yapıyor. Yani kavgalarını zaten o süreçte yapıyor ve birçok durum yani gönülsüz, kavgalı, gürültü bir şekilde insanlar evleniliyor. Yani bu şekilde aslında bu tür kusurları uygulayarak İslam'ın evlilikle onlar için bir mucize olarak, bir hani Allah Celle Celaluhu'nun ikramı olarak onlara bahşedeceği o ülfetin, o muhabbetin, o ahengi maalesef tutturamıyorlar. Eskiden Görücü usulü olarak yapılan düğünlerdeki boşanmalar mı daha çok arkadaşlar? Yoksa flört hayatı yaşamak adına nişanlılık sürecini, işte İslami kesime konuşuyorum. Ötekiler zaten diyelim ki hassasiyeti olmayan insanlar dini nikah kıymıyor. Ama bu flörtü diyelim ki nişanlılık sürecinde nikahla beraber tatbik eden kimseler mi boşanmada daha fazla oranı teşkil ediyor? Lütfen buna dikkat edelim. Mesele flörtle beraber tanımak değil. O süreçte hiçbiriniz birbirinizi hakiki manada tanıyamayacaksınız zaten. O da size gerçek kimliğini göstermeyecek, siz de ona gerçek kimliğinizi göstermeyeceksiniz. Bu tamamen kişilerin kendisini kandırmasından söz ibaret olacak. Başka bir şey olmayacak. O yüzden bu tür sorunları, bu tür sıkıntıları da barındıracağı için biz bunu tavsiye etmeyiz. Ha, yapsanız geçerli midir? Elbette geçerlidir. Bu nikah şartlarına uygun kıyılırsa geçerlidir. Ama biz tavsiye etmeyiz. Lütfen bu konuda daha dikkatli ve daha hassas olunuz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.